AK Parti Bodrum'da Muğla Milletvekili aday adaylığına 8 kişinin başvuru yaptığı ifade edildi. O isimlerden Ferudun Katar bugün yaptığı basın açıklamasıyla adaylığını duyurdu. Bugün ilçe binasında görevi devralan ilçe başkanı Hacı Dalda, Bodrum'da Muğla Milletvekilliği için aday adaylığı başvurusunda bulunan 8 partilinin isimlerini de kamuoyuyla paylaşarak şunları dile getirdi.
Osman Gökmen, Ferudun Katar, Yurdanur Uzun, Ömer Özmen, Tahir Ateş, Murat Naci Yavuz, Beyazıt Aydın, Elif Kışlalı. Bodrum'a müracaat eden vekil aday aday arkadaşlarımız 8 kişi. İnşallah 8 kişiden birkaç kişisi bu arkadaşlarımızın seçilecek yerlerden listeye girecekler. Bodrum'umuza yardım edecekler. Biz de elimizden geldiği kadar yönetim kurulu arkadaşlarımız ve gençlik kolları, kadın kolları arkadaşlarımızla beraber mücadelemizi sürdüreceğiz. Önümüzde çok ciddi bir seçim var. Bu seçimi biz Cumhur İttifakı olarak, AK Parti olarak kazanmak istiyoruz. Çünkü memleketimizin üzerinde çok ciddi sıkıntıların olduğunu görüyoruz hepimiz. Biz dediğimiz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızı mutlaka seçmek istiyoruz. Türkiye'deki şu andaki bize göre istekle o yöndedir. İnşallah Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz ve peşinden devam edeceğiz hizmetlerimize.
Dalda'nın konuşmasının ardından aday adaylığını açıklayan Ferudun Katar ise şöyle konuştu.
Bizim güzel Muğla'mızın da her bir ilçesinden arkadaşlarımız aday adaylık müracaatlarını yaptılar ve yola çıktılar. Muğla genelinde toplam 54 aday adayımız var. Her zamanki gibi yine büyük bir çoğunlukla aday adaylık müracaatları yapıldı. Bizler de Bodrum'dan, Bodrum'u temsil etmek amacıyla Ankara'ya gitmek üzere inşallah Allah nasip ederse yola çıktık ve aday adayı olduk. Ancak şunu söylemek istiyorum. Aday adayı olmak demek illaki milletvekili olmak anlamına gelmiyor. Önemli olan çıktığımız bu yolda Türkiye Yüzyılı vizyonunun devamını sağlamak amacıyla ne kadar çok katkı sağlayabiliriz, nasıl katkı sağlayabiliriz düşüncesiyle çıktığımız bir yoldur bu yol bizim. Yoksa aday aday olduk, milletvekili olur olması hiç problem değil. Biz inandığımız bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Kesinlikle bunu öncelikle bilmenizi istiyorum.